Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir deneme videosuyla karşınızdayım. 3 tane TYT AYT Türkiye genel denemesine girdim. Cuma günü TYT'ye girdim. Pazartesi AYT'ye girdim. Az önce de cevap anahtarları geldi. Sizlere göstereyim dedim netlerimi. Şu şekilde arkadaşlar, TYT 107 geldi. Yani bence 3 4 5'ten daha kolay bir deneme olduğu için daha yüksek bekliyordum açıkçası. 107 geldi. Sağlık olsun diyelim. Ama AYT yine düşük geldi. Yani beklediğimden düşük geldi. 68 geldi. 68-25. Hemen göstereyim arkadaşlar. Türkçe'de 3 yanlışım var. İkisi dil bilgisi. Yani şurada ayrılırı görmedim. Bayağı okudum okudum okudum. Ancak ayrılırı görmeyince Nil Nehri'dir diye düşündüm. Yanlış yaptım. Burada da daha nicelerine çok takıldım. Hala da takılıyorum. Ve benzerinden sonra nasıl ki 3 nokta konulmuyorsa daha nicelerinden sonra da konulmamasını düşündüğüm için yanlış yaptım. Ancak yanlış bir düşünce. Şurada ünlem çok gereksiz. Yani bariz bir seçenek ama biraz fazla düşündüm. O sebeple kaçtı. Kalan diğer soru dediğim gibi paragraf sorusu. O da bu soru. Şu şekilde göstereyim. Sosyal 2 yanlış, tarih 1 yanlış, dinde 1 yanlış. Şu şekilde göstereyim. Tarihte burada cihat savaşları, ben üstte verilen beylikleri gayrimüslim sandığım için Denizli yapmadım. Ancak cevap Denizli'ymiş çünkü hepsi Müslümanmış. Coğrafyası bence çok zorlayıcı değildi. Felsefesi de aynı şekilde ama dini bence biraz garip sorular vardı. Şu soru hariç her soru düşündürüyordu yani. Böyle ne yapsam ne yapmasam diye. Şu soruda bile yani insan biraz düşünüyor. Acaba farklı bir şey gelebilir mi diye. Bundan da çok emin değildim. O yüzden yanlış yaptım. Dinden kaynaklarında dedim ama doğuştan gelmektedir. Biraz garip yani soru. Siz ne yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Matematik kısmına gelecek olursak arkadaşlar 38 işaretledim matematikte. Çok süre biraz kontrol edemedim yani. Şu şekilde göstereyim. Yanlışım yok. İki boşum var sadece. Bir boşum şu. Bu boşum yani biraz düşündüm. Ardından sonra süre yetmeyeceğini anladığımda bıraktım soruyu. Biraz daha düşünseydim belki bulurdum. Diğer boşumu göstereyim hemen. Şu şekilde soruları ben gayet beğendim. Özellikle geometri kısmı bence zorlayıcı ve güzel sorulardan oluşuyordu. Bu soru eşitlikleri buldum ancak cevabı yapamadım, bulamadım. Boşa kaçmış diyebilirim. Ama güzel bir soruydu bence. Bayağı güzel bir soruydu. Şu şekilde katı cisim soruları çok zorlayıcı değildi. Fen kısmına bakacak olursak şu şekilde. Fizik bence güzeldi. Yani güzeldi derken fazla yorumsal sorular vardı. Fazla yeni özgün soru vardı. O yüzden biraz kafa karıştırıcıydı. Şu şekilde göstereyim. Bu yanlış arkadaşlar. Burada kendim yer değiştirmeyi aynı düşündüm ama birine gidip birine dönüyormuş. Bu soruyu hiç anlamadığım için yanlış yaptım. Diğer soru da bu. Arkadaşlar şu ışını devam ettirsem düz gelecek. Hiç düşünmedim bunu. 3 tane yanlışım da fizikten. Kimya full. Biyolojide de şu soru boş. Gerçekten bayağı zorlayıcı bir soru. Bu kadar ihtimal yazdım. Bir türlü gelmedi.
Bu şekilde arkadaşlar TYT. AYT kısmı ise matematik bence gayet zorlayıcıydı. Güzel sorulardan oluşuyordu. Fen kısmı da güzeldi yani. Beklenen bir fen düzeyiydi. Matematikte bu sorum yanlış arkadaşlar. Bu soruda toplama hatam var. 111 parantezini aldım. Ardından 17 ile çarpmayı unuttuğum için burada direkt 17'den kalanı buldum. Yanlış buldum. Bu sorum yanlış. Ardından bence ilk 10 sorusu çok zor değildi. Ardından bu sorum yanlış. Evet, bu soruda da 4 çarpı 2 çarpı 0 şurada göstereyim. 4 çarpı 2 çarpı 0'a 8 dedim. Bu sebepten ötürü kaçtı. Şurada da yazmışım zaten. Yanlış oldu. Bu sorunun iki yorumu var. İkisi de güzel yorumlar bence. Ardından limit türev integrali bence zorlayıcıydı. Yani diğer denemelere oranla. Bence 2024 AYT'ye benzer bir matematik vardı diyebilirim hatta. Ama bu soru yapılabilir bir soruydu bence. Çünkü zaten koordinat ekseni çizmeye gerek yok. 5 ile 6 arasında kalacak grafik. Yorumlanması biraz kolay ancak başta koordinat ekseni çizerseniz kafanız biraz karışabiliyor. Şöyle göstereyim tamamını. Şu şekilde. Bu soruda da arkadaşlar cos 10 sin 10'a çok takıldım. Sin 20 bölü 2 dedim. Cos 10 parantezine alıp devamını getirseydim işlemin daha rahat gelirdi. Ancak bıraktım, o yüzden gelmedi. Şu şekil. Geometrisi bence aşırı iyiydi. Şu şekilde göstereyim. Bence bayağı iyiydi. Özellikle analitik soruları, bu soruyu çok beğendim. Bu soruyu da çok beğendim. Bu soruyu arkadaşlar zaman hiç olmadığı için okumadım bile yani. Direkt boş bırakıp geçtim. Dönüşüm sorusu biraz uğraştırır dedim. Ama duyduğuma göre çok uğraştırıcı bir soru değilmiş. Fen kısmı arkadaşlar bence güzel bir feni vardı dediğim gibi. ÖSYM tarzı denebilir. Fizik kısmı full arkadaşlar. Güzel bir fiziği vardı. Şu şekil göstereyim. Bu soru bayağı güzeldi bence. Ardından şu soru basit harmonik sorusu. Güzel bir basit harmonik sorusuydu yani. Alışılmışın dışındaydı. Şöyle kimyada bu şurada 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 arasında 10 kat fark olduğunu düşünüp yanlış yaptım. Şu şekil kalanlar. Bu soruda güzel bir soru. Eğer bir organik bileşikte bir tarafta ikili bağ, bir tarafta üçlü bağ varsa ve ikisi aynı uzunluktaysa, aynı uzaklıktaysa ikili bağ tarafından başlanıyormuş. Bu bilgiyi biliyordum ancak ya aklıma gelmedi o an. Şöyle orada da fenolle benzili karıştırdım. O yüzden yanlış geldi. Benzil olması için şurada CH2 olması gerekiyormuş. Ardından biyolojisi. Biyolojisi çok zorlayıcı değildi açıkçası. Şöyle göstereyim. Şu sorum yanlış. Mitokondri içinde demiş. Yani bu biraz fazla dikkatsizlik yaptırmaya yönelik bir soru olmuş. O yüzden kaçtı. Glikoliz sitoplazmada gerçekleşir. Ardından bu soru. Bu soruda da arkadaşlar zaten yukarıda kabuk kısmının nelerden oluştuğunu söylemiş. Ben kendi fikrimle hiç bu kısma bakmadan soruyu işaretledim. Kabuk kısmının zaten şurada floemlerden oluştuğunu söylemiş. Floem zaten canlı bir şey. O yüzden benim Denizli yapmam çok mantıksız. B'de de zaten birincil ksilemin sayısı demiş. Birincil ksilem sadece bir çemberi oluşturur. Tüm ksilem ve floemlere bakılarak yaş tayini yapılır.
O yüzden kaçmış bu soruda. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bence gayet kaliteli denemelerdi. Ben bu şekilde yaptım. 107'ye 68 25. Kötü değil, çok iyi de değil. Eğer siz de bu denemeye katıldıysanız bu deneme hakkındaki netlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.